Tamam, testere Necmi geliyor abi. Eğer oyun burada bir daha donarsa bu oyunu oynamıyorum abi. Skip abi. Donmadı da. Oy araba. Oğlum zınk diye karşı çıkamıyor mu? Abi, abi bu ses ne ya? Abi şu ses ne? Bu ses ne? Bu ses? Bu ses ne? Kız şunun sesini ya. Size de kısıyorum abi, dur siz ne kısıyorum ya? Umurumda değil oyunun sesleri. Size gelip gelmemesi bile umurumda değil şu an. Altınıza sıçmanızı istemiyorum. Böyle salak bir oyun görmedim ben hayatımda ya. Böyle salak bir oyun görmedim ya. Yok arkadaşlar, ben bu oyunu oyun oynamıyorum ya. Böyle oyun olmaz olsun ya. Ne bu oyun adı? Today is my birthday. Böyle oyun mu olur zaten ya? Biliyorum direkt. Aga be değişmiyormuş ya. Değişse var ya. Baba ne yapıyorsun? Ee, arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben onları eğer bilmiyorsam ne olacak? Ha. Oğlum korktum lan. E, ne olacak, bu geliyor bana. Böyle olacağını bildiği için böyle oldu. Mantıklı. Üçkağıtçılar sizi. Oğlum nasıl bir oyun lan? Çok... Vazo, şişe, bardak, üzüm. Vazo, şişe, bardak, üzüm. Koş abi, geliyor.
Aa, biri geliyor. Geliyor bak orada.
O ne biçim ses? Geliyor bir de.
Bak fake attım, gördün mü?
Fake attı ama
Bak fake attım. Gördün mü?
evet ama ödüm patlıyor öyle yapar.
Patlar.
Geliyor.
Nereye gideceğiz lan? Ne yapıyorsun lan? Sen ben de bu. Gel buraya bakayım ya. Oğlum artık korkutmuyor bu lan. Şşt, selamünaleyküm. Buradayım lan. Ne yapıyorsun? Tırrek.
Buraya gelir mi?
Ha, ben bu oyunun bug'ını buldum. Ne yapacak şimdi? Buraya gelecek mi o? Ne yapacak?
Gelir. Gelemiyor.
Aa, vuramıyor ki, vuramıyor ki. Aa.
Duvarı
Ne yapıyorsun? Ha? Ne yapıyorsun? Ha? Ne yapıyorsun? Karşım, karşım. Elif hala geliyor lan bu.
nasıl hala geliyor?
Kardeşim gel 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 gel. Elif'e saldır. Elif al oluyor. <laughs>
Evet. Allah.
Elif niye oynamıyorsun? Al oyna.
Evet.
Şaka yaptım lan, ver öleceğiz. Adam alıyor fareyi bir de ya. Elif o sensin bu arada.
Geliyor. Ben değilim.
Ben kaçanım.
Ben kaç, ikimiz de kaçanız.
Elif içeride kovalayacak şimdi. Abi gördünüz mü? Abi şimşek çaktı. Elif korkma. Locket. Locket. Locket güzel. Neresi güzel lan? Hiçbir yerde çıkış yok.
Bu tuğlanın arkasında bir şeyler var. O tuğlanın.
Aa! Oo geliyor. Aa buradan geliyor. Hayda, ışık bitti.
Geliyor oradan.
Dur ya. Başladı mı? Şu sen misin?
Bir dakika, ben şu an şey sahnesindeyim.
Orada biri duruyor.
Bir dakika dur, bakacağım şimdi. Sen nereye bak oğlum, ışık ışık. Oda oda.
Ne yapıyorsun?
Ne oldu? Korkma oğlum, daha. <laughs>
Ne yapıyorsun? Abi.
Adam daha başlar başlamaz kork. Işık nerede, ışık? Işık ışık.
Abi niye öyle karanlıktan çıkıyorsun?
Tövbe.
Cin gibi çıktık karşıma ya.
Reading, reading lazım. Reading room.
Anasını satayım. Abi öyle kit, kit alınır mı? Abi şu kit, al, kit alırken çıkardığı sesi görsene.
He aynen. <laughs>
Abi öyle alınır mı? Onunla korktum. Abi ağlayan kadınlara zaafım var benim.
Nerede o?
Aşağı iniyor. Abi ben ekrana bakmadan gidiyorum ya. Abi ekrana bakmadan gidiyorum. Eren abi.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Dur abi kulaklıkta çıkarım da şimdi ses mes çıkartır. Duyamam seni. Ne diyor? Ağzını tüküreyim. Abi.
Oğlum sesi bana geldi. Ben kaçıyorum hemen.
<laughs> Ben de kaçıyorum. <laughs> Abi beni kovalıyor.
Nerede o? Nerede o?
Eren abi.
Kaç. Kaç. Osman arkamızda, Osman arkamızda. Kaç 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 kaç.
Aa! Eren abi. <laughs> Eren abi aldı beni.
Yakaladı mı?
Eren abi aldı beni. Eren abi. Eren abi.
He?
Eren abi arkamda Eren abi.
Arkamda mı?
Aa! Eren abi arkamda Eren abi. Eren abi. Eren abi.
<laughs> Yemin arkamda. Sen mi arkamda, ben arkamda mı?
Eren abi. Eren abi.
Öldün mü? Ya ben oynamıyorum ya.
En son. Çık git lan. Abi burada. Abi orada. Abi içeride. Erhan abi içeride abi. Abi kapıyı açtım kızınk diye kafamı suratıma çıktı. Bismillah bir dakika abi. İttirme ittirme ittirme. İttirme ittirme. Tamam abi temiz. Temiz abi.
Ben dediğin gibi olabilir ya.
Hayda bir dakika oğlum burası.
Aa şey şey. E, burası ilk, ilk geldiğimiz yer. Oh, orada. Kaç kaç yukarı kaç yukarı kaç yukarı kaç.
<laughs>
Gel diğer tarafta diğer tarafta.
Dur ben dur ben kapıyı kapatıyorum abi içeri ses gidiyor.
Oo.
Oynayalım abi ya. Ne var ki? Oyun oyundur yani. Gidebildiğimiz kadar oynayalım oyunu. <laughs> Ya o ne lan öyle? Burada pil de varmış. Kapıyı açmasak mı ya? Aa. Hayda. Aşağı indik bir daha. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum ne lan? Açıl susam açıl. Kendimi kapatabiliyor muyum? Abi aklımın ucundan geçmiyordu yukarıda birinin olduğu. Arkadaşlar böyle bir bizim anımız vardı. Düz vurmaydı. Aynen düz vurmaydı. Siz bak o sahneyi alacağım buraya koyuyorum, tamam mı? Bu video bu, bu tam buraya koyuyorum. Orada ne bilir abi ama benim, beni engelliyorum burada. Diyor ki korkmam ben, korkmam ben diyor. Sonra jumpscare'i bir yiyor abi, çığlık çığlığa. Çıkamıyoruz ki. Şu elemanlar var ya. Ananı avradım. Ben sen dedim, ben sen dedim değil mi korkarsın diye.
Abi dayı bizi çekme artık ya.
Ödüm patlar sadece.
Tamam hayır kalk git buradan.
Ama yine de
Bak ben de korktum, sen de korktun, kalk. Niye bu kadar ısrar ediyorsun anlamıyorum ki. Bak adam akıllı bir oyun oynasam tamam gel diyeceğim. Ama gel oynamıyorum adam akıllı bir oyun. Arkadaş sonra başıma bela alacağım ya. Tamam şş, tamam sessiz ol.
bir kere korkmuştum o zaman.
Sessiz ol. Sessiz ol. Ben konuş diyemeden konuşamazsın. Bir şey çıkacak gibi geliyor. Baba ben düz dostum. Ama böyle yapma ya. Oha! Library buradaydı galiba. Ya abi yine mi geldin ya? Git ya. Tipini tükürdü. Abi bu şerefsiz bu ya. Harbiden sen şerefsiz. Aleykümselam. Aleykümselam. Biri açılacak da da Allah'a emanet. Oy! Oy ne oluyor lan? Abi öyle kapı açılır mı? Oğlum içeride biri dua okuyor. Ayetel Kürsi falan okuyor. Bu kapı kilitli. Oğlum ne oluyor? Oğlum ben korkuyorum. Yemin ederim tüylerim ürperiyor. Görüyor musunuz? Yemin ederim. Aa! Kan var.
E ne bulduk o zaman biz ya? Ben ne lever mı? Abi sen ciddi misin ya? Oğlum bu karı çıkacak karşımıza ki ya. Ben size söylüyorum bak. Kapatırım bu oyunu. Çıkarsa direkt kapatırım bu oyunu bu arada. Bir şey geliyor. Kapatırım oyunu bak. Vallahi kapatırım. Biz bu kapıyı açmayalım. Oğlum kutu geliyor. O kutunun içinden bir şey çıkacağı belliydi oğlum zaten.